Merhabalar, ben Hülya, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, hayatıma kim gelecek, kim girecek diye bir açılım yapacağız. 3 farklı deste var karşımda. 3 farklı deste oluşturacağız sizinle beraber. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Kısa kısa desteleri sizlere yorumlamak istiyorum açıkçası. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim hattından ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle 3 farklı desteden, kart destesinden, tarot kartından deste oluşturacağız. Klasik tarot kartımda kupa ası kartını seçtim ben bugün. Güzel bir haberi, güzel bir geleceği size uzatılan iyi niyeti bence temsil ediyor. Bunu seçebilirsiniz. Zenginlik kartı var. Diğer Laro tarot kartımda da zenginlik kartını seçtim. Şöyle ki sizin için zenginlik ne ifade ediyorsa maddi anlamda gerçek bir zenginlik olabilir. Aşk anlamında bulduğunuz aşk sizin için zenginliktir. Sağlık bir zenginlik olabilir. Yani zenginlik, güzellik, mutluluk, bereket demek aslında. Burada da kupa asını seçtim. Burada bence şefkate, ilgiye ihtiyaç duyan bir kadın ve onu gerçekten seven bir adam, ilgiyle, sevgiyle, şefkatle seven bir adam olduğunu düşünüyorum ben. O şekilde betimliyorum. Bu 3 kart destesinden birini seçebilirsiniz ya da bir tanesine odaklanabilirsiniz. Benden size tavsiye, üçünü de dinlemelisiniz. En uygun hangisi ise size ya da hangisini hayatınıza çekmek istiyorsanız lütfen onu alıp diğer kalanları evrene geri göndermenizdir. Ama dediğim gibi ben genellikle bütün açılımlarımda söylüyorum. Lütfen hepsini dinleyiniz. Tek bir tanesine bağlı kalmayınız. Çünkü bazen seçtiğiniz sizin için uygun olmayabiliyor. O yüzden hepsini dinlemeniz. Dediğim gibi kısa kısa yorumlayacağım kart desteleri. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Siz sıkılın da istemiyorum açıkçası. Bakalım hayatımıza kim girecekmiş? Bu kişinin burcuna bakacağız. Adındaki soyadındaki harflere bakacağız. Ne zaman hayatımıza gireceğine dair bir kart, harf, rakam seçeceğiz buradan. Pardon. Yani her zamanki gibi detaylı genel bir açılım yapmaya çalışacağım. Bu kişi yepyeni bir kişi de olabilir. Gelecekten dediğim gibi yeni bir kişi, tanımadığınız birisi de olabilir. Ya da geçmişten bir kişi de olabilir. Bakalım hayatınıza kim girecekmiş. Evet, hemen şöyle hızlı bir şekilde ilk destemizi oluşturduk.
Tılsım sekizlisi, kılıç onlusu, kılıç dokuzlusu, araba, tılsım dörtlüsü, değnek kraliçesi, değnek prensi ve Azize kartım var. Burada da dinarların sultanı, kadehlerin altılısı kartım çıkmış. Melek kartlarım da sana yardım ediyoruz ve affet diyor sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk desteği seçtiğim zaman öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bir kişiye karşı kalbinizi, gözünüzü kapatmış olduğunuzu görüyorum. Bu kişi size ihanet etmiş dersem belki çok büyük konuşmuş olurum ama şöyle ki bu kişinin size karşı bir hatası olmuş geçmişte. Siz bu kişiye karşı kırılmışsınız ve kalbinizi, kendinizi belki de yepyeni kapatmış olabilirsiniz. Ama siz için şöyle ki bu kişiyle alakalı bağlarınız bitmemiş. Bu kişi bir aracı vesilesiyle yakın zaman içerisinde, birazdan harf seçeceğiz. Yakın zaman içerisinde bu kişi sizinle konuşmak için gelecek. Bu kişinin burcunu ben söylemek istiyorum. Boğa, Başak, Oğlak burcundan bir eril, bir erkek var burada. Kadın için burç vermem gerekirse de Kova, İkizler, Terazi burcundan bir kadın. Bir de erkek için şu burcu vereceğim. Aslan, Koç, Yay burcundan bir erkek. Geçmişte tanıdığınız bir erkek bu. Bakın şu anda kendi işin gücünde sıkıntısız bir erkek ama siz bir şeyleri kendi içinizde bırakamamışsınız, bitirememişsiniz bu kişiyle alakalı. Bu kişi bir aracı kullanarak sizinle yakın zaman içerisinde iletişime geçecek. Aslında çok böyle umursamaz gibi görünüyor. Ya da böyle sizi tamamen unutmuş ya da sizinle artık işi yokmuş. Hani bizim ilişkimiz bitti, bizim muhabbetimiz bitti şeklinde görünebilir ama aslında sizinle uzaktan uzağa ilgilenen bir burada eril var, özellikle bunu söylemeliyim. Siz açıkçası bu erile karşı biraz kendinizi kapatmış durumdasınız. Biraz böyle olumsuz gözle bakıyorsunuz açıkçası ama o olumsuzlukları bir tarafa bırakmanız lazım. Size geldiği zaman siz bu kişinin evet şu yönde artıları vardı ya da şu yönde eksileri vardı deyip düşüneceksiniz açıkçası. Yani bir o teraziye koyacaksınız siz bu kişiyi. Dediğim gibi bir şans verin diyemem elbette ki ama bu kişi açıkçası düşünür bir vaziyette. Size gelme fikri, belki bir özür dilemesi gerekiyordur sizden. Aranızda tam olarak geçti. Şu anda açıkçası o enerjiler çıkmamış bende ama şöyle ki biraz böyle ben sizin bu konu hakkında kalbinizi kötüye yorduğunuzu düşünüyorum. Biraz kafanızda bu kişiyle alakalı, bu konuyla alakalı Kötü düşünceler var. Açıkçası ben şu anda size karşı aklında bir gelme planı, gelme eylemi var. Bunu da planlamış durumda. Ama böyle biraz da kaçak dövüşen bir kişi bu. Direkt size geldiği zaman kalbindeki, kafasındaki niyetleri, düşünceleri söylemeyen ya da söyleyemeyecek birisi. Belki geçmişte bu sebeplerden dolayı aranıza soğukluk, kırgınlık girmiş olabilir ama şunu söylemem gerekiyor. Yakın zaman içerisinde bu kişi sizin hayatınıza girmeye hazırlanıyor. En azından bu kişiyle alakalı bir iletişiminiz olacak yakın zaman içerisinde. Hemen harf çekmek istiyorum. Bakalım bu kişi ne zaman size bir adım atacak. Zaten kupa ası kartını da ben güzellik, yani güzel bir haber, sizi mutlu edecek bir haber olarak seçtiğimi düşündüm ama zaten onlarla da çok bağlantılı bir şey ve bu kişi sizin kalbinizi kırmış açıkçası. 3 vakte kadar bu kişi sizin kapınızı çalacak. 3 gün olabilir. 3 saat sonra olabilir. Mart ayına giriyoruz. Mart ayında olabilir. Mart ayının içerisinde olabilir. Yani üçlü bir birlikte bu kişi sizin hayatınıza, kalbinize ben tekrar girmek bir adım atacak. Şöyle ki dediğim gibi sizi biraz ben nötr görüyorum. Ama bu kişiyle konuşunca biraz daha kalbinizin yumuşayacağını düşünüyorum ben açıkçası kişiye karşı. Ama genellikle ikili diyaloglar söz konusu. Ben burada açıkçası bir üçüncü kişiyi görmüyorum ama aranızda bir böyle karşı tarafın anne aile durumları olabilir. Biraz böyle o konuda ya da aranıza girmeye çalışmış, sizi kıskanmış olabilir. Yani biraz böyle aile anne faktöründen dolayı bu ilişki geçmişte bitmiş olarak görünüyor. Bunu da söylemem gerekiyor. Bakın melek kartlarım size ne diyor? Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafif huzurunu yaşa diyor melek kartım sizlere. Harf çekmek bakalım adında ya da soyadında hangi harfler varmış? Ş harfi, A harfi, R harfi, O harfi ve S harfi çıktı. Geçmişte bu kişi aranızdaki yaşanmış olaylardan dolayı biraz böyle sessiz kalmış olabilir. Zaten ben yapısını da biraz sessiz, çok fazla konuşmayı sevmeyen, kendi içinde bir şeyleri yaşayan bir yapısı olduğunu düşünüyorum bu kişinin. Biraz da aile faktörü olmuş sizin ilişkinizin bitmesinden sebep ama bu kişi sizi hala içinde bitirememiş. Kendi halinde bir kişi gibi görünüyor ama o kendi halinde kişi sizi yaşıyor kendi içerisinde. Bunu söyleyeyim. 3 vakitte karşınıza çıkacak. Tekrar burç vermem gerekirse erkek için burç veriyorum. Boğa, Başak, Oğlak burcundan bir erkek ya da Aslan, Koç burcundan bir erkek burcu. Kadın için burç vermem gerekirse Bir adında ya da soyadında E, A, R, O, S harfleri var. Bunlardan biri birkaçı birden de olabilir dediğim gibi. İlk destem vardı. Dediğim gibi kısa kısa yorumlamak istiyorum bu sefer. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yapmayı unutmayın. Hemen ikinci desteme geçmek istiyorum. İkinci destemiz ne? Laro Tarot kartından zenginlik kartıydı arkadaşlar. Bakalım bu desteği dinleyenler ya da seçenler için hayatınıza yakın zaman içerisinde kim girecekmiş? Şöyle güzelce karıştırdım kartlarımı. Hemen diğer kartlarımdan da çekiyorum. İyice karıştırdım kartlarımı. Evet. İkinci desteği seçenler ya da dinleyenler için hemen şöyle açmak istiyorum destemi. Aşık. Barış. Burada da sanki geçmişten gelen birisi. Mesaj. Anahtar. Yıldız. Yargılama. Papirus. Yok. Buradan yeni bir enerji aldım ben. Evet. Değneklerin beşlisi, dinarların sultanı, akışta ol ve sevgi yolla. Arkadaşlar ikinci desteği seçenler, dinleyenler için çok güzel kartlarım çıkmış. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İkinci desteği seçenler, dinleyenler hayatınıza yepyeni, daha önce tanımadığınız, ilişki yaşamadığınız bir kişi geliyor. Bakın bu kişiye direkt zaten aşık olacaksınız ve size şunu da söylemem gerekiyor. Bu kişiyle evlilik yolunda ilk adımı atabilirsiniz kısa süre içerisinde. Hayatınıza bir kişi girecek. Sizin geçmişte yaşadığınız bütün kötü anıları size unutturacak. Kalbinizin anahtarını eline alacak bir kişi girecek hayatınıza. Şöyle söylemem gerekiyor. Sizi el üstüne tutacak, mutlu edecek. Biraz açıkçası bu kişinin ailesinden dolayı sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Onu söylemem gerekiyor. Şöyle ki karşı tarafın ailesi hayatınıza girecek kişinin ailesi köklü bir aile olabilir. Etrafınızda bilinen bir aile olabilir. O yüzden biraz böyle ilişkinizi Göz arkasında, yani biraz daha gizli saklı yaşamak isteyebilirsiniz. Bu çok normal. Bence çok doğal bir şey. Ama gerçekten hayatınıza evleneceğiniz. Bakın papirüs zaten imza, anlaşma. Yani bunun anlamı bu aslında. Ama bu aşkla, sevgiyle birleşince bir evlilik olarak yorumlanır genelde. Bu kişi hayatınıza girecek. İlk görüşte belki aşık olacaksınız. Belki bir şeyler yaşadıktan sonra bir süre aşık olacağınız bir kişi olacak. Ama tamamen sizin neyi seviyorsunuz, neyden hoşlanıyorsunuz, neyden hoşlanmıyorsunuz. Yani sizin aslında bütün kilit noktalarınızı bilecek bir kişi sizin hayatınıza girecek. Ve açıkçası sizi nerede mutlu etmesi gerektiğini, nasıl mutlu edeceğini de bilen biri gelecek hayatınıza. Geçmişte kötü anılarınız olmuş olabilir, kötü tecrübeleriniz olmuş olabilir ama bu kişi sizin kendinizle de barışmanızı sağlayacak açıkçası. Sizi hani derler ya aşktan böyle ayaklarım yerden kesildi, o kadar mutluyum ya hani bazen. İnşallah size onu dedirecek biri girer hayatınıza. Ben açıkçası öyle olduğunu görüyorum. Çok fazla bir şey de yorumlayamıyorum burada. Çünkü güzel bir aşk, güzel giden bir ilişki çıkmış. Şöyle ki sosyal medyadan tanışabilirsiniz bu kişiyle. Onun da ufak bir böyle ipucusunu vereyim size. Sosyal medyayla tanışabilirsiniz. Bir mesaj, bir telefonla iletişim, tanışma sağlanabilir bu kişiyle aranızda. Ama dediğim gibi karşı tarafın ailesinden dolayı da biraz böyle sıkıntılar çıkabilir. Ama hiç merak etmeyin. Bu böyle aşılamayacak sıkıntılar değil. Ne zaman ki siz o sıkıntılardan geçtiğiniz anda işte ilişkiniz evliliğe gidecek. Bakın burada bir yargılama kartı var. Dikenli yolların arkasında bir gül var, görüyor musunuz? Siz bu dikenli yollardan sevdiğiniz kişiyle beraber geçtiğiniz zaman işte o zaman evlilik için o ilk adımı atmış olacaksınız bu kişiyle beraber. Dediğim gibi biraz sabır, biraz sabretmeniz gerekiyor. Biraz böyle oluruna bırakmanız gerekiyor. Bakın melek kartlarımda size zaten diyor ki akışta ol ve sevgi bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor melek kartım. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyor melek kartım sizlere. Bu kişinin burcuna gelecek olursak da şöyle bir şimdi kadın için burç vermem gerekirse arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak burcundan bir kadın, erkek için burç vermem gerekirse de Aslan, Yay burcundan bir erkek var yine burada. Bakalım bu kişi sizin hayatınıza ne zaman girecekmiş? Dediğim gibi sosyal medyadan tanışabileceğiniz bir kişi olacak bu.
Altılı bir vakitte bu kişi sizin hayatınıza girecek. 6 gün sonra olabilir, 6 ay içinde olabilir, 6. ayda olabilir, ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı olabilir. Yani altılı bir vakitte bu kişi sizin hayatınıza girecek. Adında ya da soyadında hangi harfler varmış? Ö harfi çıktı. R harfi çıktı. Ü harfi çıktı. Belki de böyle birisi var hayatınızda bir süredir. Güzel giden bir ilişkiniz var. N harfi var. Ve I harfi var. Dediğim gibi altılı bir vakitte daha önce hiç tanımadığınız, çok büyük aşk yaşayacağınız, aşık olacağınız bir kişi hayatınıza girecek. Adında ya da soyadında Ö, R, Ü, N ve I harfleri var. Bunlardan bir tanesi de olabilir. Adında ya da soyadında birkaçı da olabilir dediğim gibi. Hemen hızlıca toplayıp 3. desteme geçmek istiyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen şöyle kupa ikilisi kartıma gelmek istiyorum. Burada bence sevgiye aç, ilgiye muhtaç bir kadın var ve onu da güzel seven bir erkek var. Ben bu şekilde yorumladım o kartı, yorumluyorum. Ve benim bu destek çok sevdiğim bir kart. Evet, üçüncü destemizi oluşturduk. Hemen açmak istiyorum desteklerimi. Kılıç altılısı çıkmış. Azize kartım var. Joker kartım var. İmparatoriçe kartım var. Kupa onlusu, Kılıç Kraliçesi ve Para Prensi. Kadehlerin yedilisi ve Güneş kartım var. Halloldu, dünyanın ışık ver. Şimdi arkadaşlar buradan bana yansıyan o kadar farklı bir enerji var ki öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Ben buradan fazlasıyla bir aşk enerjisi almıyorum. Açıkçası sizin ruh halinizi buradan ben görebiliyorum. Bitkin, bunalmış, artık bir şeylerle savaşmak zorunda kalmaktan çok fazlasıyla yorulmuş bir kişi görüyorum. Burada benim gördüğüm bir kadın, bir dişil ama lütfen bunu Baz almayın. Çünkü bana burada çıkan yoğun enerjiyi ben size aktarıyorum. Ama dediğim gibi videoyu, açılımı izleyen bir erkek de olabilir. Ama dediğim gibi burada fazlasıyla bana bir dişil enerjisi var. Fazlasıyla yorulmuşsunuz artık. Etrafa mutlu görünmekten, hep o savaşan kadın olmaktan, bir şeyleri başarmış kadın olmaktan ben yorulduğunuzu görüyorum açıkçası. Ve bu yorgunluk da artık hani çok yoruluruz, omzumuzdan sanki biri aşağıya doğru bastırır ya, o ruh hali içerisinde olduğunuzu düşünüyorum ben sizin açıkçası. Ama şöyle ki hayatınıza son anlarda, birazdan rakam seçeceğiz, bir erkek girecek. Bu arkadaş da olabilir, aşk anlamında da olabilir. Çünkü tam orada kesilmiş aslında kartlar. Yani hayatınıza bir erkek girecek ve veden sonrası yok sanki. Ne yaşamanız gerektiğini size gösterilmiş gibi. Dediğim gibi artık savaşan, güçlü kadın olmaktan yorulmuşsunuz. Ben bunu çok net görebiliyorum ama bakın güneş sizin için doğacak. O beklediğiniz erkeği, beklediğiniz kadını, her neyse hayatınızda kimi bekliyorsanız onun sevgisiyle, size olan ilgisiyle ayağa kalkacaksınız. Şöyle ki aslında bu, şöyle düşünün. Üçüncü deste ikinci destenin bir öncesiymiş gibi düşünün. Bana biraz onu anımsattı. O yüzden size bütün kartları, bütün desteleri dinleyin dememdeki sebep bu açıkçası. Enerjiler bazen yarım yarım ya da zamansız da çıkabilir. Bunları birleştirmek bizim elimizde aslında. Dediğim gibi iyi olanları alıp kötü olanları, istemediklerimizi evrene geri gönderiyoruz ya, bu aslında yani üçünü de dinleyin dememden kasıt bu. Ben sizin burada bir hayli yorgun, mutsuz, etrafa ama gülücükler saçıp içinizin nasıl kan ağladığını görebiliyorum. Ama şöyle ki bakın, ayağa kalkacak, bir şeyleri halledecek güç yine sizin içinizde. Ben o gücün sizde olduğuna eminim. Dimdik ayakta biliyorsunuz. Tekrar yüzünüze gülen maskeyi takmışsınız. Takacaksınız ya da tekrar dimdik ayağa kalkacağınızın farkındayım. Aslında etrafınızda sizi yalnız bırakmayan arkadaşlarınız, dostlarınız da var. Bence çok güzel bir şey. Sadece bu bir süreç, bu bir dönem sizin için. Belki sancılı bir ilişkiyi geride bırakmış olabilirsiniz. Belki toksik bir ilişkiyi, toksik bir kişiliği geçmişte bırakmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi sizi rahatlatacak, en azından o sakinliğe, o dinginliğe kavuşturacak zaman yakındır, gelecektir. Biraz sadece bu dönemi sancılı atlatmanız gerekiyordur. Şurada ufak da olsa böyle kendini göstermiş, baş göstermiş bir erkek var. Onu da söylemem gerekiyor. Kadın için burç vermem gerekirse şunu söylemeliyim. Kadın için Kova, İkizler, Terazi burcundan ya da Akrep, Yengeç, Balık burcundan bir kadın var burada. Erkek için burç vermem gerekirse bu Başak, Oğlak burcundan bir erkek var burada. Onu söylemeyeyim. Sizin hayatınıza girecek erkek de zaten eğer bir erkeği biliyorsanız ya da bir Erilin girmesini bekliyorsanız dediğim gibi. Boğa, Başak burcundan bir eril. Bakalım hayatınıza ne zaman girecekmiş? Dörtlü bir vakit içerisinde bu kişi sizin hayatınıza girecek. Ama bu zaten böyle yarıda kalmış bir açılım gibi oldu. Hani hayatınıza girecek ve sonrasını siz tamamlayacaksınız ya da yaşadıklarınız tamamlayacak gibi. Melek kartlarım bakın sizlere ne diyor. Bu olayı düzeldi bil, ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin demiş sizlere. Dünyana ışık ver, etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak demiş melek kartım. Şöyle adında ya da soyadındaki harflere bakalım bu kişinin. H harfi var. O harfi var. P harfi var. A harfi var. Ve Ç harfi var. Bunlardan bir tanesi de olabilir. Adında, soyadında, lakabında, sosyal medyadaki hesabında birkaçı da olabilir dediğim gibi. Üçüncü destem de bu kadardı aslında. Kısa kısa bu şekilde yorumlamak istedim. Bugün de böyle olsun istedim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp numaramı videonun altına bırakıyor olacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.